Kadir için adalet!
Yaklaşık üç saat süren duruşmanın ardından adliye önünde de kalabalık vardı. Duruşmanın ardından Kadir Şeker'in avukatı Konya Baro Başkanı Mustafa Aladağ açıklama yaptı.
E, tanıklar dinlendi. Özellikle bir olayı bizzat şahit olan Ayşe Dırla bulunduğu il olan Antalya'dan Sekpis'te bağlandı. Görüntü, ses gayet netti. Sorularımızı sorabildik. Onun ardından yine olay yerine yakın yerde ikamet eden iki tane komşu var biliyorsunuz. Bir karı koca, bir de zemin katta oturan bir hanımefendi. Bunlar da ifadelerini verdiler. Ee, Kadir'in olaydan sonra eve gittiği teyzesi ve kuzeni dediğimiz abla diye hitap etti. Ablası dinlendi. Ee, bir polis memuru arkadaşımız olaydan sonra müdahale eden, tutanağı düzenleyen memur arkadaşımız dinlendi. Kadir ifadesini basına da yansıttığı şekilde iddianame hepinizin elinde mevcut. Aynen tekrarladı. Ee, katılan vekili, katılanlar konuya ilişkin ifadede bulundular.
Aladağ, bizler sadece bugün Kadir'in tutukluluk haline neden itiraz ettiğimizi üç arkadaşımızla beraber ifade ettik, dedi.
Bizler sadece sadece bugün Kadir'in neden salı verilmesi gerektiği noktasında tutukluk kararına itiraz beyanlarımızı üç ayrı müdafaa arkadaşımızla beraber ifade ettik. Bugün esasa dair bir savunmaya henüz girmedik. Sebebi de henüz toplanmayan e, delillerimizden tanıklarımız var. Özellikle sizlerin de malumu olan olaydan sonra maktule yardım eden, orada bir halı sahada top oynayan Suriyeli arkadaşların ifade, vatandaşların ifadesi alınacak. Yine tutanak düzenleyen bir polis memuru arkadaşımızın ifadesi alınacak.
on altı Eylül'de bu dosyamızın karara çıkacağını düşünüyorum diyen Aladağ, dosyanın zor olduğunu dile getirdi.
Atılı bulunduğu on altı Eylül iki bin yirmi tarihinde bu dosyamızın karara çıkacağını düşünüyorum. Malumunuz yine gözden geçirme dediğimiz bir husus vardır. otuzar günlük süreyle tutuklu halinin. Onlar için de Temmuz ve Ağustos ayına duruşma günü verilmiştir. E, gözden geçirme tarihi verilmiştir diyelim, yanlış ifade olmasın. Biz e, müdafiler olarak o tarihlerde bir e, tahliyenin olmayacağı kanaatindeyiz. Ancak kararla birlikte her hal ve şartta iyi ve kötü senaryoyu önümüze koyduk. Zor bir dosya, tüm kamu vicdanını rahatlatacak en adil ve en doğru kararın bu heyet tarafından verileceğine dair inancımız tamdır.
Aladağ, mahkemede Kadir'in katil olamayacağını belirttik şeklinde konuştu.
Ortada neticede bir hayatını kaybeden insan vardır. Onun da ailesi ve anne babası vardır. Onlara da başsağlığı dileğimizi ve üzüntülerini dile getirdik. Ancak Kadir'in bu olaya neden sürüklendiğini, bu eylemin neden gerçekleştirildiğini ifade ettik.
Kadir'in bir katil olamayacağını bir kez daha belirttik. Şöyle bir örnekle girdik. Kadir'e tembih ettik. Kadir, maktul tarafından sana söylenen özellikle en değerli varlığın mukaddesatına tahsin olan annene yönelik küfrü mutlaka dile getir. Duruşmaya geldi. Annesine yapılan bu ağır küfrü dahi ifade edemeyecek kadar iyi aile terbiyesi almış, iyi yetişmiş, geleceğe güzel bakan pırıl pırıl bir çocuğum.
Kadın Meclisleri Platformu temsilcileri de Konya Adliyesi önündeydi.
Kadir birini öldürmek için değil, bir kadını yaşatmak için oraya koşmuştu. Kadınlar her gün sokak ortasında öldürülürken, şiddete uğrarken buna müdahale etmek doğru olandır. Ancak yurttaşların kendi adaletini sağlamak zorunda kalmaması devletin sorumluluğundadır.
Kadınlar her gün erkekler tarafından sokakta, evde öldürülüyor. Ve bizler Emine Bulut'un o görüntülerini izlediğimizde toplumun ne kadar duyarsız, ne kadar şiddete karşı müdafaa etmediğinden şikayetçi olmuştuk. İşte Kadir bu duyarsızlığını kaybetmediği için tek bir kadın daha erkekler tarafından öldürülmesin diye vicdanıyla bir olaya müdahale etti.